Değerli e, Isubü T V izleyicileri, bugün yeni bir programla sizlerleyiz. Ben e, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Ayşenur Yakın. Bugünkü konuğumuz Ziraat Fakültesi e, Bitki Koruma Bölüm Başkanı Profesör Doktor Recep Ay'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle ben size teşekkür etmek istiyorum. Bölümümüzü tanıtmamıza fırsat verdiğiniz için. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölüm Başkanıyım. İsmim Recep Ay. Entomoloji alanında böcek toksikolojisi çalışıyorum.
Evet hocam. Öncelikle hocam e, bitki koruma bölümü nedir? Öğrenebilir miyiz?
Bitki Koruma Bölümü önemli bir bölüm. Ülkemizde ve dünyada da önemli bir bölüm. Biliyorsunuz gıda güvenliği önemli bir konu ve bu konuda doğrudan ilgili bir bölüm. Bölümümüz bitki koruma özellikle bitkilerde zarar oluşturan, ekonomik zarar oluşturan mikroorganizmalar, yani hastalıklar, zararlılar, böcekler gibi, yabancı otlar, onları tanılıyor öncelikle.
Evet.
Daha sonra da onlara karşı mücadele yöntemleri araştırıyor ve uyguluyor. Bu araştırmalar yaparken özellikle çevreye duyarlı yöntemler geliştirmeye, çevre korumaya da duyarlı yöntemler üzerinde özellikle duruyor ve araştırıyor. Bunları geliştirmeye çalışıyor.
Evet hocam. Hocam bölümünüz akademik yapısı hakkında bilgi verir misiniz?
Bölümümüz, bitki koruma bölümleri ülkemizde ve dünyada da genel öyle iki ana bilim dalından oluşuyor. Bunlardan bir tanesi entomoloji, bir tanesi fitopatoloji ana bilim dalı. Entomoloji ana bilim dalında özellikle az önce söylemiştim, bitkilerde zarar oluşturan, ekonomik zarar kayıpları oluşturan zararlı organ, hayvanlar üzerinde çalışmalar yapıyor. Özellikle böcekler, yine benzer işte kırmızı örümcekler, nematodlar gibi zarar oluşturan hayvansal organizmalarla çalışıyor ve onları ta öncelikli olarak zararlı olanları tanımlıyor. Daha sonra da onlara karşı mücadele yöntemleri oluşturuyor. Mücadele yöntemleri araştırıyor. Fitopatoloji ise özellikle bitkilerde yine ekonomik kayıp oluşturan mikroorganizmalar üzerinde hastalık oluşturan işte mikroorganizmaları tanılıyor ve onlara karşı mücadele yöntemleri oluşturuyor. Bunlar arasında işte virüsler, bakteriler, funguslar, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Dolayısıyla bu alanda çalışmalar yürütüyorlar.
Bölümümüzün akademik yapısı içerisinde on bir tane öğretim üyemiz var akademik olarak. Bunlardan sekiz tane profesör, üç tane de doçent öğretim üyemiz var. üç tane de araş-, doktor araştırma görevlimiz var çalışmalarını yürüten. Bunların altı tanesi hocalardan on bir öğretim üyesinin entomoloji alanında çalışma yapıyor. beş tane öğretim üyemiz de fitopatoloji dalında çalışmalar yürütüyorlar. Bu şekilde devam ediyor eğitim öğretim. Yani bu öğretim üyeleriyle devam ettiriyoruz. İsterseniz mevcut öğrenci durumlarımız hakkında da bilgi verebilirim size.
Evet. Olur hocam.
Bizim bölümümüz yani Türkiye'de ve fakültemiz içerisinde de tercih edilen bir bölüm, bitki koruma bölümü. En çok öğrenci alanlardan bütün kontenjanlarını dolduran bir bölüm. Şu anda mevcut yüz dokuz tane öğrencimiz var. iki bin üç yılından bu tarafa mezun veriyoruz. İlk olarak bin dokuz yüz doksan dokuzda öğrenci almıştık. O günden bugüne yaklaşık dört yüz on dört tane de ziraat mühendisi yetiştirmişiz bugüne kadar. Ülkemizi e, tarım alanında, bitki koruma alanında çalışan dört yüz on dört ziraat mühendisimiz var. E, bölümümüzde sadece e, lisans eğitimi vermiyoruz. Yüksek lisans ve doktora eğitimi de veriyoruz. E, bu yüksek lisans ve doktora eğitiminde mevcut devam eden e, yüksek lisansa yirmi dokuz, doktora eğitimine devam eden e, on yedi öğrencimiz var. E, mezun olan yüksek lisans öğrencimiz yüz otuz beş, doktor öğrencimiz ise yirmi iki tanedir. Bu e, öğrencilerimiz e, yani çalışırken ya da yaptıkları tezlerin büyük bir bölümü bitki korumayla ilgili ve bölgemizde ülkemizin önemli sorunları çözmeye yönelik çalışmalar yapmışlardır.
Evet.
Bölümümüzün akademik yapısı da ya da genel öğrenci yapısıyla bu şekilde.
Ee, bölümünüz altyapı olarak nasıl hocam? Yeterli mi?
Bizim bölümümüzün altyapı olanakları oldukça gelişmiş. Neden gelişmiş? Biz bölümdeki öğretim üyeleri olarak iki bin sekiz yılında bir D P T projesi yapmıştık. O zaman D P T bu tip projeleri destekliyordu. Türkiye'de farklı bir konuma sahip o yüzden. Bu projeyle biz bir bölüm binası yaptırdık ve bölüm binası içerisinde birçok araştırma laboratuvarımız var. Ve bu araştırma laboratuvarına bağlı olarak da birçok bitki ve böcek yetiştirme için klimatize odalarımız var. Özellikle buralarda hem bitkiler yetiştiriyoruz, böcekler yetiştirebiliyoruz. Öğrencilerimiz, hocalarımız çalışmalar yürütüyorlar. Dolayısıyla bu nedenle e, altyapısı oldukça gelişmiş. E, Az önce söylemiştim, e, on bir öğretim üyemiz, üç tane de doktor öğretim üyemiz var diye. E, Yaklaşık bölümümüzde on üç tane, yani hocalarımızın on üç tanesinin kendine özel araştırma e, laboratuvarı var. Yani bu önemli bir e, özellik. Çünkü her hocanın uzmanlık alanıyla ilgili çalıştığı bir kendine ait donanımlı laboratuvarı var. E, ve birçok laboratuvarımız da e, ülkemizde e, önemli konuları çalışıyor e, ve e, hizmet sunuyor. E, sadece bölgemize değil, ülkemize e, hizmet sunuyor. Ve bu laboratuvarlarda özellikle gelen öğrencilerimiz, yüksek lisans yapan, doktora yapan öğrencilerimiz birçok şeyi araştırarak, e, uygulayarak öğreniyorlar. Hem de eğitimlerini bu şekilde devam ettiriyorlar.
Evet.
Ve, ve biz de yeni teknolojilerin adapte edilmesinde, yeni konuların çözümünde öğrencilerimizin bu hem onları çalıştırmış oluyoruz hem öğretmiş, biz de yeni e, yöntemler geliştirmiş oluyoruz.
Evet. Bitki Koruma Bölümünün e, akademik başarıları nasıldır hocam?
Oraya geçmeden önce e, peki onu da bahsedeyim. E, şimdi birçok, az önce söylemiştim, birçok çalışma yapıyoruz. Yani bölümde bu kadar yüksek, yani çok sayıda yüksek lisans doktora öğrencisi olması nedeniyle birçok çalışma yapıyoruz. E, ve bu çalışmalarda tabii ki araştırmaya dönüştürüyor. Yani araştırma e, şeyleri yapıyoruz.
Evet.
E, bu araştırmalardan mesela son üç yılda e, yaklaşık yetmiş beş tane e, indeks dergilerde yayın yapmış hocalarımız. İşte yüz on dokuz tane e, bu indeks dışı dergilerde çalışmaları var. Ve son beş yılda da e, üç bin beş yüze yakın e, yaptıkları çalışmalara atıf almış bütün bölüm ondaki e, hocalarımız. Bu anlamda önemli bir e, başarı bu. E, yine e, TÜBİTAK'tan on altı tane projemiz desteklenmiş bugüne kadar. Yani bu projelerin içerisinde hepsi büyük projeler değil ama bin iki ya da dediğimiz, bin bir dediğimiz projeler var ya da öğrencilerimizle yaptığımız projelerimiz var. E, dolayısıyla önemli bir sayı ama bu TÜBİTAK'ta yaptığımız sayı.
Evet.
E, uluslararası destekli iki tane proje yürütülmüş e, bölümümüzde. E, B A P destekli otuz proje var. Yine bunlar ama son üç yılın verileri. Yani ben daha önceki şeyleri almadım çünkü üniversitemiz iki bin on sekiz yılından itibaren e, ayrılıp yeni bir üniversite olduğu için oradan sonraki çalışmalarımızı buraya dahil ettim.
Evet.
İki tane de TAGEM projesi yürütmüşüz. Dolayısıyla akademik olarak bu e, önemli bir başarı bu. E, bunları yaparken bu projeleri neler yapmış? Ben kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi e, şey olarak birçok laboratuvarımız var dedik. Özellikle bölgemizin önemli ürünleri olan elma gibi, kiraz gibi, gül gibi ürünlerdeki bugüne kadar önemli hastalıkları, zararları tanılamışız ve bunlara karşı da mücadele yöntemleri geliştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda örneğin benim çalıştığım laboratuvarda toksikoloji, böcek toksikoloji laboratuvarında çalışıyorum.
Bölgemizde özellikle kırmızı, elmada zararlı kırmızı örümcek ve elma iç kurdunda e, direnç gelen direnç gelişen pestisitleri belirledik ve e, onların alternatifi olacakları üreticilerimize sunmaya çalışıyoruz. E, yine faydalı dediğimiz e, böceklere ilaçların yan etkisini belirleyerek, e, uygulayarak e, üreticilerimize yani etkisi olmayan ilaçları tavsiye etmeye çalışıyoruz. Yani faydalı organizmalara, faydalıya. Çünkü e, entegre mücadele prensipleri içerisinde bunu yapmak istiyoruz. E, yine bölümümüzde mesela e, biyolojik mücadele, özellikle bizim bir merkez olarak da değerlendiriyoruz bölümümüzü. Biyolojik mücadele uygulama araştırma merkezi olarak. Burada özellikle e, faydalı böcekleri, yani tarımda zarar yapan böceklerin üzerinde etkili olan ya da onlarla beslenen böceklerin üretimi, predatör akarların üretimini yapıyoruz ve onların gerektiğinde salımını yapıyoruz. Bu, bu tür çalışmalar son yıllarda bu tip yüksek lisans doktora çalışmalarının sayısı arttı. Yine e, bölümümüzde bir hocamızın yapmış olduğu bir çalışma var. E, e, F A O'da destekli, özellikle elma iç kurduna karşı ilaçlı mücadeleyi azaltma, ilaç ıslama sayısını azaltmaya yönelik feromonların kullanımı ile ilgili bir çalışmaları var. E, bunu söylemek istediğim, yine fitopatoloji alanında, biyolojik mücadele alanında özellikle e, çok çalışmalar var. Yine e, o bölümde özellikle e, bölgemizde görülen bu e, az önceki belirttiğim ürünlerde görülen hastalıkları e, tanınan özellikle virüs, bakteri ve e, yine fungusları belirlemeye yönelik e, tanılamaya yönelik yeni teknikler uygulanıyor. İşte e, moleküler yöntemler, e, yine klasik yöntemlerle tanılanmaya çalışıyor. Dolayısıyla pek çok çalışma yapılıyor. E, en son bir şey daha söylemek istiyorum. E, yine e, ilave etmek istiyorum. Bölümümüzde biliyorsunuz bu Covid nedeniyle son yıllarda öğrencilerimizden e, uzak kaldık.
Evet.
E, bu umarım kısa sürede biter bu Covid ve öğrencilerimize daha yoğun çalışma şansı bulabiliriz.
İnşallah.
E, bölümümüzde bir hocamız e, Covid ile ilgili bir çalışması var. Ondan bahsetmek istiyorum. Özel e, e, aşı üzerinde, yenilebilir aşı üzerinde çalışmaları var.
Evet.
E, nasıl oluyor? E, bu virüs inaktif, biliyorsunuz mevcut aşılar e, e, altı ay ya da işte bir yıl içerisinde etkisi azalıyor.
Evet, evet.
Ama e, işte bir gıda olarak bunu tüketirsek aşıyı sürekli olarak biz aşı almış oluruz. Bir hocamızın yapmış olduğu işte, ilk aşamasını tamamladı şimdi. E, Domatese inaktif e, virüsleri aktararak e, aşı geliştirmeye çalışıyor ve şimdi birinci aşamayı tamamladı. Bunu ikinci aşamasında yapma gayreti içerisinde projelendirerek işte bütçe bulursa e, bu e, domatesi biz tükettiğimizde yan etkisi olacak mı ya da e, diğer toksikoloji çalışmalarını yapmak için ikinci bir proje peşinde koşturuyor hocamız şimdi.
İnşallah.
Evet. E,
Evet e, hocam e, mezun olduktan sonra iş imkanları nasıl?
öğrencilerimiz e, mezun olduğunda e, şey söyleyeyim, gerçek anlamda söyleyeyim, bunu şey olarak söylemiyorum. Mezun olan hiçbir öğrencimiz işsiz kalmıyor. Bunu yani Ziraat, Isparta Uygulama Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünün öğrencileri neredeyse bazen hani bir yıl, bir buçuk yıl bekleyen ya da çok istedikleri işlerde çalışamayabiliyorlar.
Evet.
Ama özellikle e, gelen öğrencilerimizin çoğunu bu bölgeye yakın olduğu için ve e, özellikle Antalya ilinin ve Isparta'nın çevre illerinde e, tarım potansiyeli yüksek olduğu için birçoğu e, mezun olduktan kısa bir süre sonra iş bulabiliyor. Özellikle birçoğu özel sektörde iş bulabiliyor.
Evet.
Bazıları kendi iş yerlerini e, kurmaya çalışıyor. Özellikle ilaç bayi, e, tarım ilaçları satan bayiler yapmayı çok arzu ediyorlar. O popüler bir alan. Öğrencilerimizin en çok tercih etme sebeplerinden bir tanesi. E, Orayı yani o anlamda kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. E, Bir kısmı devlette, kamuda çalışmak istiyorlar. Tarım Bakanlığı'nda bitki koruma ile ilgili alanlarda çalışmaya özen gösteriyorlar. Bazıları yine işte belediyeler vesaire gibi kamuda alanlarda. Özel sektöre dediğim gibi büyük bir ilgi var. Bazıları da akademik dünyada kalmaya şey yapıyorlar.
Evet.
Ee, özellikle yüksek lisans, doktora başlayarak kendilerini geliştirip e, akademik camiada kendilerine yer bulmaya çalışıyorlar. Bu şekilde bölümümüzde mezunlar.
Evet hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yani bölümümüz olanakları, yapısı oldukça gelişmiş ve öğrencilerimizin birçoğu da dediğim gibi bu pandemi nedeniyle biraz aksama oldu aslında. Mesela gelen öğrencilerimizi biz son yıllarında bir proje veriyorduk. Birçok hocamız ve öğrencimiz özellikle TÜBİTAK'ın bu yirmi iki A diyelim bir projesi var, sıfır dokuz A diye. Oraya başvuruyorlardı. Oradan projelerini çıkartıyorlardı ve çalışmalarını e, uygulayarak öğreniyorlardı.
Evet.
Ve e, bu elde ettikleri verileri de e, yıl sonunda bir öğrenci kongresi her yıl kendi içimizde yapıyorduk ve orada çalışmalarını e, sunuyorlardı öğrencilerimiz. E, bütün her şeylerini kendi, bir de organizasyon da onlara veriyorduk. Yani bu kongrenin organizasyonunu, işte planlamasını onlarla beraber işte bir e, hoca, arkadaş, genç arkadaşlardan birisinin e, kontrolünde yapıyorlardı.
Evet.
Ve e, güzel bir kongremiz oluyordu. Son iki yıldır bunu yapamıyoruz. Gerçekten bunun üzüntüsü içerisindeyiz. Umarım bu yıl, e, yıl sonunda bunu yaparsak çok daha mutlu olacağız.
İnşallah hocam.
Evet. Çok teşekkür ederim ben.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Değerli Isubü T V izleyicileri, bugün Profesör Doktor Recep Ay hocamızla birlikteydik. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.